Beraber bugün Survival Sofra oynuyoruz. Ve çok seviye olmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi. Ve yeni sezon geldi. Burada bir şey yok. Ah. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Ne çıktı? Para çıktı gördüğünüz gibi klasik şeyler. Şimdi buradan çıkalım, ödülümüzü alacağız. Bütün ödüllerimizi aldıktan sonra oyuna devam edeceğiz. Bugün şöyleymiş. Buymuş. Bu şey değil. Şimdi başlayalım ya. Evet, buradan başlayalım. İki tanesini alacağız gördüğünüz gibi. Böyle daha iyi oluyor yani. Hoppala. Bir daha yukarı çıkacağız. Çok savaş. Hoppala. Öldük. Bu yanlışlık oldu. Ve gördüğünüz gibi birinci sıradayım. Bu reklamdır arkadaşlar. Bu neymiş? 38. haftaymış. Neyse. Karakter geliştirecektim, unuttum. Neyse hemen ya bu da yanlış. Bir daha yapacağız. Bu sefer bundan başlayacağız. Hoppala, şurayı bir yok edelim de. Altınım yok edildi sadece. Neyse, 37 tane varmış. Biraz sonra hızlanırız. Ve bu arada biraz sonra gizem biraz sonra bir tane modlar açacağız. Biraz sonra mod yapacağız. Mod oyunlarına gireceğiz. Modlara gireceğiz yani. Şimdi devam edeyim. Bu arada neyse şimdi şöyle. Bu arada hemen aşağıdaki abone ol tuşundan aboneye basabilirsiniz. Like ve abone. Hemen bakalım.
Lan ya. O bir şey değildi. 6 bin falan gerekiyor. Euro aldık. 23.000 25.000 alacağız. Biraz sonra öbür modlara geçeceğimizi söyledim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi şöyle yapalım. A varmış. Burada Jack'ymiş. Yıllar önce oynuyordum bu oyunu. Bıraktım, hala telefonda varım. Yeni modlar gelmiş. Yani çay topluyoruz burada gördüğünüz gibi. Yani şimdi şuraya şöyle 7000, 6000 şuraya geçirirsek güzel olur. 5000, 4000, 2000 bitiyor galiba. 2001. Evet. Şimdi mod oyunlarını oynayacağız. Bu ne ya? Yine reklam çıktı gördüğünüz gibi. Ödül alıyoruz şimdi. Ve 8, 9, tamam. <clears throat> Şimdi şu birincilik yine ha birinciymiş. Şimdi öbür modlara geçiyoruz gördüğünüz gibi. Bunlar gelmiş. Sezon görevini bakalım bir yok. Bu neymiş? Bu bir şey değil ya. İlk önce okula dönüş görevini yapacağız. Tabii ki de yapacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam.
Şimdi da yeni eve. Öbür modlar sıra sıra ilerleyeceğiz. Birkaç dakika sonra bitecek video. Anahtar almıyor. Neyse. Şöyle gidelim hemen. Evet, şimdi şuralarda. Yorumlara yazın. Öbür videom hangi oyun olsun söyleyin yorumlarda. Onları da indireyim ve oynayayım. Brawl Stars zaten video çekilecek. Brawl Stars diyenler. Yani zaten onun videosunu çekeceğiz. O yüzden Brawl Stars olur. Brawl Stars videosu zaten gelecek abi. Ben yanlışlıkla vurduk. Lan düştük ya. Hemen öbürsüne giriyoruz. Evet. Şimdi bunu oynayacağız. Evet. Oynuyoruz. Hemen. Lan neyse. Ha, bu da gitti. Neyse. Evet, sezon geride kaldı şimdi. Bu da İstanbul'muş. İstanbul sorusu. Bu oyun İstanbul'cu mu oluşturdu ya? Neyse. Şimdi şöyle şöyle. Ya bunlar yeni gelmiş. Neyse. Şimdi girelim bu oyuna. Ha.
Neyse. Bir oynayacağım. Hayır. Hep şey çıkıyor. Onlar birisi bana seslenmişti. O yüzden kardeşim açma demişti de o yüzden. Ben de bakarken tam yapıyordum. Ne oldu işte. Neyse. Güzel engeller. Keşke bunu açmasaydım. 13.000 hediye çıkmış. Hemen şöyle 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 böyle. Hoppala 13.000. Ben az kalsın yapıyordum. Yapamam. Galiba 18'e gelince yok 20'ye gelince direkt gizemli çıkacak. Ya da şimdi çıkacak şimdi, evet. Çok kötü. Şöyle bir halledelim. Hoppala. Bunlar. Ne zor oymuş bu da ya. Lan. Ulan niye ben onu kullanmadım ya? Neyse. Reklam. Hoppala. Sürekli takım savaşı oynayalım. Hemen şunu şöyle, şöyle biz böyle. Neyse. Evet, şimdi yapıyoruz böyle. Şöyle şöyle. Ne diyoruz? Evet arkadaşlar. Şimdi şurada Yusuf oynuyoruz. Sus, sus.
Evet arkadaşlar. Yine kaybettim. Lan. Arkadaşlar bir sorun oldu. <laughs> Tamam. Güzel arkadaşlar.
Baba.
Acaba bu kaldı geriye.
Neden söylüyorsun baba?
Hı.
Evet,
Dur bekle.
Bakayım çaldıran var mı acaba?
Bekle. Baba dur. Baba dur. Videoyu durdursaydım bari. Baba. Ay.
Arkadaşlar bugün Yusuf şey yapacak. Ayakta yok, kafası çok pis.
<laughs> Lan, evet. Yeniden oyuna giriyoruz.
Arkadaşlar.
Onlar dinlemeyin. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Baba. Baba.
Hayır hayır hayır. Yine takıldık. Neyse. Şimdi şurayı şöyle. Dur. Lan. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam. Like atmayı ve şey yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.